Bu video İngilizceden çevrilmiştir ve Emma Mindfully Trader kanalından alınmıştır. Bu kanal Emma'nın Türkçe resmi kanalı olacak. İngilizce orijinal kanalın bağlantısı bu videonun altındaki açıklamadadır. Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün e, gerçekten güzel bir tatil günü, hafta sonu ve hala işlem yapmak istiyoruz. Peki neyi tercih edebiliriz? Tabii ki O T C işlemleri, hafta sonları ve gece saatlerinde işlem yapmak için çok iyi bir seçenek. Biliyorsunuz ki teknik analiz bu O T C döviz çiftlerinde oldukça iyi çalışıyor ve bu analizlere uygulanabilirsiniz. Teknik analiz becerilerinizi bu O T C çiftleri üzerinde geliştirebilirsiniz. Sadece temel analiz konusunda dikkatli olmamız gerekiyor çünkü O T C'de temel analiz işe yaramaz ve eğer temel analizi geliştirmek istiyorsanız bu işlem seanslarında kaçınmanız daha iyi olur. Bugün size O T C döviz çiftlerinde teknik analizi nasıl çalıştığını göstereceğim. Aslında destek ve direnç seviyelerine sadık kalacağım ve size her şeyi tüm detaylarıyla açıklayacağım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi benim stratejim bir numara. En iyi bildiğim, bana kar getiren durumları buluyorum. Aslında size de bunu öneriyorum. Kendi durumlarınızı bulmak istiyorsanız önce onları e, görmeniz lazım, anlamanız lazım. Sonra işte e, ticaret yapmalıyız. Umarım video sizin için faydalı olacak. Kanala abone olmayı unutmayın. E, şimdi ise ticaretimize başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi arkadaşlar işlem yapmaya başlayalım. Şimdiden çok ilginç bir durumu buldum ve size bunu açıklamak istiyorum. Ama öncelikle burada bir dakikalık aşağı yönlü bir işlem açalım. Peki burada ne görüyoruz? Aslında bu grafiğin üst kısmında yer alan bir direnç seviyesi, ayrıca fiyatın bu seviye çok güçlü bir dürtüsel yeşil mumlara yaklaştığını fark edebiliriz. Bu seviye kırıldı ve ardından fiyat biraz daha da devam etti ama sonra durdu. Şimdi burada kırmızı mumlar oluşuyor. Bu da çok yakında fiyatın düzeltme hareketine gireceği anlamına geliyor. Yani ters yönde bir geri çekilme olabilir. Normalde bu şekilde tek yönlü ve güçlü görünen bir hareketten sonra bir hareket, yani bir geri çekilme olabilir. İşte burada da tam olarak bunu görüyoruz. Bakalım burada neler olacak. Umarım biz burada kâr edebiliriz ama önceden bir kontrol etmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, gerçekten harika bir durum. Ee, çünkü aşağı yönlü bir geri çekilme oldu. Her şey analiz ettiğimiz gibi oldu. Karımızı aldık ve bunun için bir dakika yeterli oldu. Ee, o yüzden devam edelim ve başka bir güzel giriş noktamızı bulalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gerçekten çok ilginç bir durum. Burada destek seviyesini görüyoruz. Hadi bununla çalışalım. Ayrıca şu anda fiyatın bu seviyenin altına inmeye başladığını fark edebiliriz. Bu yüzden burada bir dakikalık aşağı yönlü bir işlem açalım.
Fiyatın oldukça güçlü bir aşağı yönlü potansiyele sahip olduğunu görüyoruz ve bu seviyenin kırılacağı neredeyse kesin diyebiliriz. Büyük olasılığı dürtüsel düşüş hareketiyle bir kırılma gerçekleşebilir. Tam da bu hareketi kar bize getirebilir. Genellikle bu tür durumlar için bir dakika yetiyor. Kontrol edelim arkadaşlar. Eğer hala işlem yapmaya başlamaktan emin değilsiniz, e, tüm paramı kaybederim diye düşünüyorsunuz, size ücretsiz işlem sinyallerimi e, sunabilirim. Bunlara özel kapalı Telegram grubuma size davet ediyorum. Bu özel bir sohbet grubudur ve burada sizler tam olarak ne zaman işlem açmanız, ne zaman kapatmanız gerektiğini gösteren ücretsiz işlem sinyalleri paylaşıyorum. Bu da size daha fazla güven verecek, daha güvende hissettirecek çünkü parayla çalışmak her zaman risk içerir. Bunu sizde herkes de bilir ancak ilk adımlar mutlaka bir destekle atılmalıdır. Bu destek benim yapay zeka tabanlı işlem e, botum olabilir. E, bunu zaten biliyorsunuz. Ya da bu işlem sinyalleri olabilir. Bence en iyi seçeneklerden biri budur. Birçok abonem, özellikle de yeni başlayanlar, tıpkı bu videoyu izleyen sizler gibi bu sinyalleri çok seviyor. Merak ediyorsunuz tabii ki teknik analiz işlem nasıl yapılır, hiçbir şey bilmiyorsunuz ama başlamak istiyorsunuz. En iyi deneyim ise her zaman başlangıçta ve pratikte kazanılır. Bu yüzden işlem sinyalleri sizin için çok iyi bir seçenek olabilir. Ee, yeter ki bana private code kelimesini yazın, ben de sizi şu gruba ekleyeceğim. Ee, bütün linkleri aşağıda bıraktım, geçebilirsiniz. Evet, gerçekten çok ilginçti çünkü bu destek seviyesi kırıldı. Biz burada kar ettik. Her şey doğru analiz ettik ve her şey gerçekten işe yaradı. Kar bizim. Ee, bu durum hatırlamaya değer bir örnek oldu. O yüzden devam edelim ve başka bir giriş noktasını bulalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada bir direnç seviyesini görüyoruz. Ayrıca fiyatın bu seviyeye doğru yaklaştığını ve bu seviyede bir sıkışma olduğunu fark edebiliriz. Fiyatın bu seviyeye doğru hareket edecek alan var gibi görünüyor. E, bu yüzden burada iki dakikalık yukarı yönlü bir işlem açalım. Çünkü fiyatın yukarı yönlü bir hareketi olabilir. Ayrıca fiyatın dip noktalarının giderek daha da yüksek seviyelerde oluştuğunu görüyoruz. Bu da fiyatın yukarı yönlü potansiyel olduğunu gösteriyor. Büyük ihtimalle fiyat bu seviyeye doğru hareketine devam edecek ve bu seviye kıracak. Aynı zamanda süreyi biraz uzun tuttum. Rezervle aldık. Eğer düz bölge ve geri çekilme olsa buna hazır olmamız gerekiyor. Şu an fiyat bu seviyeye geçemiyor ama mumlar giderek seviye çizgisine yaklaşıyor. Bu da gerçekten bir sıkışma hareketi olabilir. İşte bu yüzden bu zamanı ayarladık. Şimdi ise kontrol edelim arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar, gerçekten çok ilginçti. Gördüğünüz gibi fiyat yukarı yönlü hareketine devam etti ve güçlü bir yeşil mumla birlikte bu direnç seviyesi kırıldı. Gerçekten kırıldı ve fark ettiğiniz gibi iki dakika bunun için yeterli oldu.
O yüzden devam edelim ve başka bir giriş noktasını bulalım. Evet arkadaşlar, burada çok ilginç bir direnç seviyesini görüyoruz. Fiyat bu seviyeye dokunduktan sonra aşağı doğru sıçradı. Ardından bu noktadan itibaren yön değiştirerek tekrar bu seviye çizgisine yaklaşmaya başladı. Aynı zamanda yukarı yönlü bir potansiyel olduğunu fark edebiliriz ve şu anda seviyede bir sıkışma hareketi yaşanıyor. Bu nedenle iki dakikalık yukarı yönlü bir işlem açalım. Fiyatın bu seviyeye doğru hareketine devam edeceğini ve bu yukarı hareketten kar elde edeceğimizi düşünüyorum. Ama ilk önce kontrol etmemiz gerekiyor. Ayrıca size kanalıma abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi öneriyorum. Çünkü şu anda bir YouTuber'ın videosunu izliyorsunuz ve ben de bir YouTuber olarak gerçekten desteğinize ihtiyacı duyuyorum. Dünyadaki her YouTuber abone desteğine ihtiyaç duyar ve ben de sizden bu desteği bekliyorum arkadaşlar. Abone olmanız ve beğen tuşuna tuş, e, basmanız kanalın gelişmesi için gerçekten yardımcı olacak. Çünkü bu kanalı büyütmek istiyorum. Ne kadar fazla kişi abone olursa o kadar iyi olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gerçekten çok güzel. Fiyatın seviyeye doğru yukarı yönlü hareket etmeye devam etti. Ve bu işlem bize kar getirdi. Bu tamamen doğru zaman aralığını seçmemiz sayesinde oldu. Gerçekten kazandıran bir durumda. Kısa bir geri çekilme olmuş olsa da bu seviyenin çok yakında kırılacağını görebiliyoruz. Aslında burada yeni bir işlem daha açmak istiyorum. Çünkü bu çok iyi bir durum ve fiyat açıkça bu seviyeye sıkışıyor. Bu nedenle bir dakikalık yukarı yönlü bir işlem açalım. Fiyatın yukarı yönlü dürtüsel harekete geçeceğini ve bu kırılma hareketiyle birlikte kar elde edeceğimizi düşünüyorum. Ee, bu tür durumlar için bir dakika normalde yeterli oluyor. Umarım bu kez de yeterli olur. Tebrikler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu seviye kırıldı. Yeşil mumlar belirdi ve direnç seviyesinin kırılmasıyla para kazandık. Gördüğünüz gibi bir dakika bu süre için yeterli oldu. Bu tür durumlar gerçekten işe yarıyor ve aslında görebileceğiniz gibi bu durumlar birbirine oldukça benziyor ama işin püf noktası bu. Devam edelim arkadaşlar. Bu durumda hemen bir dakikalık aşağı yönlü bir işlem açmak istiyorum. Çünkü grafiğin üst kısmında bir direnç seviyesi olduğunu görüyoruz. Ayrıca fiyatın bu seviyede sıçrayacak aşağı yönlü hareket ettiğini fark edebiliriz. Burada bir düzeltme hareketi söz konusu ve ben de bu hareketten kar elde etmek istiyorum. Bence bu şekilde hareket etmek için iyi bir fırsat. Hadi görelim neler olacak arkadaşlar. Umarım kar bizim olur. Siz de başarılı bir şekilde işlem yapmaya nasıl başlayacağınızı dair başka bir tavsiye daha vereceğim. En iyi platformu, en iyi brokeri seçmek lazım. Ben genellikle Pocket Option veya quotex platformları işlem yapıyorum ve bu brokerler üzerinde kar elde ediyorum. Bu yüzden size de bunlara başlamanızı önerebilirim. Açıklama kısmında bu platformların linkleri bulabilirsiniz. Ayrıca orada yatırım yaparken kullanabileceğiniz ücretsiz bir promosyon kodu var.
Bu kod size yüzde elli yatırım bonusu verecek ve bu da işlemlerinizi kolaylaştıracak, para kazanmanıza yardımcı olacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gerçekten çok iyi. Fiyat düşmeye devam etti ve bu işlemden biz kar ettik. Gördüğünüz gibi bir dakika süre bunun için yeterli oldu. Fiyat direnç seviyesinden sıçradı ve aşağı yönlü hareket etti. Her şeyi doğru analiz ettik. Bu harekette görebildik. O yüzden devam edelim ve başka bir giriş noktasını bulalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu gerçekten çok ilginç. Burada bir direnç seviyesi var ve grafikte güçlü bir yukarı yönlü hareket olduğunu görebiliyoruz. Fiyat bu seviyeye yaklaşıyor ve bu seviyeye doğru hareket edecek alan yer var. Ee, bu yüzden burada iki dakikalık yukarı yönlü bir işlem açmak istiyorum. Ee, bu süreyi biraz rezervli tuttum çünkü fiyat bize farklı tepkiler gösterebilir. Şu anda fiyat bu bölgede hareket ediyor ve ardından bu seviyeye doğru yukarı yönlü hareketine devam edecek gibi görünüyor. İşte bu yüzden rezervli süre seçtim. Eğer fiyat e, düz bir bölge olmadan direkt yukarı hareket edip seviye kırarsa bile elimizde hala durumu değerlendirebiliriz ve bu hareketten kar edebiliriz. E, işte o yüzden iki dakikalık e, seçtik. E, her iki durumda kar bizim olacağımızı düşünüyorum. E, normalde bu durumda iki dakika yetiyor. E, hadi şimdi sonucu birlikte görelim. Bakalım neler olacak, umarım hmm, bu sefer de kazanabiliriz, buna inanıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gerçekten çok güzel. Gördüğünüz gibi fiyat yukarı yönlü hareketine devam etti ve bu direnç seviyesi kırıldı. Bu harika gerçekten. Bu işlemden kar elde ettik. Direnç seviyesinin kırılmasıyla para kazandık. Çok iyi bir durumda. Şu an bakiyemde neredeyse dört bin dolar var. Ve bugünkü işlem seansını başarılı bir şekilde tamamlamak için son bir işlem açmak istiyorum. Evet arkadaşlar, burada bir destek seviyesini görüyoruz. Bu seviyeyle çalışacağız. Fiyat bu seviyeye dokundu. Ardından sıçradı ve geri çekilmeden sonra yeniden bu seviyeye doğru inmeye başladı. Kırmızı bir mum gözüküyor. Bu da düşüş yönlü hareketi gösteriyor. Bu nedenle burada bir dakikalık aşağı yönlü işlem açacağız. Ayrıca fiyatın oldukça güçlü bir aşağı yönlü potansiyel olduğunu görüyoruz. Fiyatın zirveleri giderek daha da düşük seviyelere oluşuyor. Destek seviyesine kadar bir yer var. E, Fiyatın bu seviyeye doğru hareket etmesini bekliyorum. Ayrıca güçlü kırmızı mum da gözüküyor. Buradan kar elde etmek istiyorum. Sonucu net bir şekilde görmek istiyorum ve bu sürenin bunun için yeterli olacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, gerçekten çok güzel bir sonuç. Gördüğünüz gibi fiyat aşağı yönlü hareketine devam etti ve güçlü dürtüsel kırmızı mumlar gösterdi. Destek seviyesinin kırılmasıyla buradan para kazanabildik.
Ee, bu gerçek bir başarıydı ve şu anda bakiyem yedi bin dolar üzerinde. Harika bir sonuç. Şimdi karımızı alıp piyasadan çıkabiliriz. Gördüğünüz gibi tüm bu durumlar karlıydı, işe yaradı ve fark etmişsinizdir ki birbirine oldukça benziyorlardı. İşin özü de bu zaten, çünkü benim kendime ait belirli durumlarım var ve hep benzerlerini kullanıyorum. İşte bu sayesinde kar ediyorum. Size de tavsiye ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sizin için faydalı olmuştur ve artık sizi de denemek için motive hissediyormuşsunuzdur. Bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Tercih ettiğiniz brokerlara kayıt olun ve benim özel kapalı Telegram grubuma katılın. Hepinizi bekliyorum. Hepimize bol şanslar, bol kazançlar. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.